Başladı.
Ondan sonra vay siz dedemi götürmediniz diye orada başlamışlar ağlamaya.
Kaçar ha şimdi ya.
Ay.
Vay siz dedemi babaannemi götürmek istemediniz. Ağlaya ağlaya diyor gözümüz şişti diyor <laughs>
Anlamadım ben bu işi.
Ya.
babaannem.
O da mı duracak yoksa lan?
Olabilir.
Lan kapat be adam ya.
Ya uf.
Yasak mı yoksa hacı burada dursanız bize ceza yazarlar mı bir de?
Ne yasak ya, ne diyecek ya? Daha ayı ondan korkmuyor, görmüyor mu?
Ya kapatsana ışıklarını be.
Durdu ya. O da bakıyor ya, o da bakıyor ya.
Yiyor halen, yemeye devam ediyor.
Demek ki bunlar köpekler havlıyor ki ayıları havlıyorlar.
Ay, ayılara havlıyorlar da şimdi yayan gelenlere diyor orada ayı
O da bakıyor baksana, o şey, o görevli ya.
Hmm.
geliyormuş o yanı gitmeyin diyor uyanıyorlar.
O da çekiyor ya. Vallahi.
Sen filan sohbet
Bak şimdi ona bir tane şey yapacak. İn aşağı diyor.
Yavru da tıkınıyor.
Kafasın.
Boyu yok ki yavruda. Aha.
En de aşağı yemeğini yedir şimdi.
Ha üste mi çıkıyor yoksa dedim ama değil ya.
Çıksa da şuraya gelse yanımıza ya.
Allah.
Hı.
Ay o da dingeldi, o da dingeldi.
Geldiğim
Bayağı o da var boyu ya.
Ay ay yavrusu vay.
Hı.
geldiği zaman ben hemen kapıyı açar alırım oraya.
Öf, duymuyorum doğru dürüst ben.
Ayı oğlu ayı.
Bagajı atarım şöyle. Ta ta ta.
Gavur milleti diyorum Gökhan Efendi, çok seviyorlar bu ayı hayvanı ya.
Bak bak gördün mü?
Evet.
Hiç zarar vermiyorlar. Ben belgesel izliyorum.
Bunu haber, bilgisayar dedim mi daha bir şey diyorum. Çok izliyorum ya.
Allah bilir de Gökhan.
Gerçek mi?
Hani?
Aşağıdan bir hayvan daha yürümeye başladı.
Hani bak ben.
Aha.
Oo.
Ama neye yettin ya?
Şimdi çek Gökhan.
Çek çek. Şimdi
Kaçmasana.
O kadar havladı ki kızdırdı sonunda.
Kızdırdı vallahi.
ayının bu sefer sinirini bozdu. Ayı da saldırdı ha.
Gerçek sinirini bozdu.
Hayır be. Işığı kapatamadım bir türlü. Savaş. Of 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 of. Of of saldırıyor.
Ha, buraya doğru gelmesin.
Gelmiyor gelmiyor. Biz tehlike yaratmıyoruz ki ona.
Bir tık açsan. Arabanın farını bir tık açsan. Karanlık düşüyor biraz.
Dur açayım.
Hemen bir tık aç bakayım bir kademe.
Heh, şimdi çok güzel çıkıyor.
Aha, hadi devir.
Deviriyor, deviriyor, deviriyor.
Oha oha oha.
Oo.
Deviremedi, çekiyor.
Şerefsize bak.
Lan şu kelimeyi söyleme ikide bir ya.
Hadi, hadi.
Baba.
Hadi devir hadi.
Orman Bölge Müdürlüğü temizlik çalışanı.
Şaka gibi. <laughs> Yavrular da bakıyor ne yapıyor?
Ağır geldi, deviremedi.
Aha.
Aa, oraya mı devirecek yoksa? Akla bak.
Yok, deviremedim. Hadi. Aa, atladı. Aa, oradan mı devirecek?
Öteki tarafa yatıracak galiba onu.
Sessiz alabiliyor ya, sıkıntı yok ya.
Hmm.
Bize öyle sessiz attı ya. Bak, bak.
Aha.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi hadi.
Koçum benim be.
Şaka gibi ya.